Selam. Bu sistemin yapısını araştırdığımda ister istemez bu ezoterik olayına da denk geldim. Çünkü alternatifçiler her zaman vardır. Alternatif düşünen, alternatifler üretmeye çalışan, farklı bakmaya uğraşanlar her zaman vardır. Kimine göre bu %15, %20, %30'luk bir kesim halktan onlar oluşturuyor. Şimdi sistemin şöyle bir bu olaya şöyle bir çözüm buldular. İzoterik olayları kendimiz üretelim. Bu Agartha'dır, Nibiru'dur, içi boş dünya, düz dünya, Kur'an ayetlerini burçlarla çarpmak, uzak doğu felsefelerini, ideolojilerini, yoga moga haga maga bilmem neleri falan filan sistemin içine dahil ettiler. Yani sistem onları üretti ki bu sorgulayan, ne yaptığını, neden yaptığını anlamaya çalışan insanları yönlendirmek adına. Ve problem böylelikle çözülmüş oldu. Yani problemin ana kaynağının sistemin kendi olduğu ve oradaki o rol model olduğu, özbenliğini keşfetmesinler, kendilerini özlerini anlamasınlar diye çabalamaktan oralarda uğraşsınlar, oyalansın çocuklar diye oraya yönlendirdiler. Yani problemin ana kaynağını değil, başka yönlere yönlendirme diyelim. Şimdi bu alternatifçiler bana kızacak biliyorum. Şimdi burçlarla öngörülür, işte bilmem ne, işte kovadır, balıktır, odur budur. İşte Kur'an ayetlerini onlarla bölmek, çarpmak falan filan. Buradan güzel nemalanıyorlar işte ya. Çorba kaynıyor işte. Sistemden, yani sistemi sorgulamak konfor zonunda mümkün değil söyleyeyim size. Bana göre imkansız. Yani siz problemin ana kaynağının içinde oturuyorsunuz ve alternatif arıyorsunuz. Ben de şöyle diyorum, problemi yaratanlarla problemi çözemezsiniz. Bu imkansız. Size basit bir örnekleme. Mesela İkiz Kulelerine o uçaklar girdiğinde orada New York'ta bir üçüncü bina daha vardı. O yıkıldı. Onu yıkmak için bütün bu senaryo yapıldı. Yani sağ gösterip sol vuruyorlar. Mesela demokrasiyi kullanıyorlar ya. Ya iktidarı da finanse ediyorlar, muhalefeti de finanse ediyorlar. Yani problemi yaratıyorlar, alternatifi de onlar kontrol ediyor. Bütün yapı bunun üzerine inşa edildi. Ve bunu anlamamanız gerektiğine Becerdiler mi? Evet, becerdiler. Ve habire yeniler türüyor. Farkındaysanız bilmiyorum. İşte yaşam koçudur bilmem ne. Ya anam babam kendine hani kel başa şimşir tarak olayı. Ya sen alternatifçiysen eğer önce kendi alternatifini üret. Kendi doğrunu bul. Kopyalıyorsunuz oradan, o Amerika'dan ve Avrupa'dan, o mainstream'den gelen o saçmalıkları millete kakalıyorsunuz. Anlasanıza, kullanılıyorsunuz. Ha, iyi niyetli olanlara zerre lafım yok. Benim lafım bunlardan nemalananlar, bundan ekmek kazanmaya çalışanlar. Ya hapishaneden çıkış var. Sen hücrelerde ya da koğuşlarda koğuş ağası olmaya çalışan, ukala ukala konuşan, hiçbir boktan haberin yok ama kopyalayıp yapıştırıp özel bir şey olduğunu zannediyorsun. Senin problemin bu. Ama hala problemin kucağında oturuyorsun. 3-5 kişiyi kullandın, suistimal ettin, egonu kastın, bak ben neler biliyorum dedin ve hat bundan para kazandın. Eline ne geçti kardeşim? Paradan başka ne geçti? Kullanabildiğin geri zekalılar buldun, suistimal ettin. Mutluluk bu mu? Huzur bu mu? Bağımsız olacaksınız kardeşim. Kendinize yeter olacaksınız. Sisteme gebe olmaktan kurtarılacaksınız. Sadece sistemin başka bir türevi bu. Bunu anlayacaksınız. Zaman kaybediyorsunuz. Ve işin kötü tarafı başkalarına zaman kaybediyor, ettiriyorsunuz. Uzay federasyonu olsa ne olur? Düz dünya olsa ne olur? Ay'a gidilmemiş olsa ne olur? O ne olsa ne olur? Bu ne olur? Ya kardeşim, bir gerçek var. Sen halen orada hapissin. Bunu anlamanız lazım artık. Zamanı gelmedi mi daha henüz? Bir sürü abuk subuk şeylerin peşinde koşuyor herkes. Bunu sizin yüzünüzden yapıyor. İzoterikçilere söylüyorum bunu. Alo.